Ethem Sancak kimdir, kaç yaşında, nereli? Ethem Sancak'ın biyografisi ve hakkında bilgiler. AK Parti İstanbul İl Yönetim Kurulu'nca tedbirli olarak kesin ihraç istemiyle İl Disiplin Kurulu'na sevk edilen Ethem Sancak, günün hakkında en çok arama yapılan isimlerinin başında geliyor. Peki, Ethem Sancak kimdir, kaç yaşında, nereli? Ethem Sancak gündem oldu. Son olarak AK Parti'den kesin ihraç sevkiyle gündeme gelen Sancak ile ilgili merak edilen bilgileri bir araya getirdik. Ethem Sancak kimdir? Ethem Sancak, 1958 yılında Siirt'in Çatılı köyünde 9 kardeşin üçüncüsü olarak doğmuştur. İlk ve orta eğitimini Siirt'te tamamladı. 1972'de İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine başladı, bitiremedi. Ethem Sancak, 1987 yılında S Ecza Deposu'nu, 1989'da kozmetik ve itriyat alanında eczanelere hizmet sunan Esko İtriyat'ı, 1993 yılında ise Hedef Ecza Deposu'nu hizmete açtı. TMSF tarafından Interbank'tan kaynaklanan borçları nedeniyle el konulan Çukurova grubuna ait gazeteler ve televizyon kanalları Star Medya grubunun eski sahibi Ethem Sancak'a satıldı. Ethem Sancak, böylece, SkyTürk 360 televizyonu ve bünyesinde iki ulusal gazete, biri haftalık, dördü aylık olmak üzere 5 dergi ve biri ulusal, biri bölgesel olmak üzere 2 radyo kanalı sahibi oldu. Ethem Sancak sadece medya şirketini değil aynı zamanda Kirpi isimli mayına dayanıklı askeri araçları üreten ve Türkiye'nin ilk otomobil fabrikası olma özelliğine sahip BMC şirketini de satın almak için görüşmelere başladı. Kanal 24 ve Star gazetesini Fettah Tamince'ye satarak medyadan çıkan Ethem Sancak, yeniden medya sektörüne dönmüş oldu. Ethem Sancak, 2006 yılında Koç Ata Sancak çiftliğindeki hisselerini Koç'a devretti. Kardeşleriyle ilaç şirketlerindeki işlerini ayırdıktan sonra, Medical Park'taki hisselerini de kardeşi Haydar Sancak devretti. TMSF tarafından 2007 yılında düzenlenen ihaleyle Star gazetesini satın alan Kıbrıslı iş adamı Ali Özmen Sefa ile Star'a ortak olarak medya sektörüne girmişti. 2007 yılında ortak olduğu Star grubundaki hisselerini Ekim 2010'da satarak medyadan çıktı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.